Doğalgaza %35 zam geldi. Haberiniz var mıydı?
Zaten her gün zam geliyor.
Dün gece geldi bu yeni, en yenisi bu.
Bilgim yok.
Benden duydunuz o zaman şimdi. Nasıl faturalarınızı rahat ödeyebiliyor musunuz?
Ya zaten her gün zam, sorma gerek yok ki, zaten her gün zam var. Yani illa doğalgaz mı?
Şekere de zam geldi, ete de zam geldi, evet. Peki nasıl geçim sıkıntısı çekiyor musunuz bu kadar zam yoğunluğu arasında?
Zaten aç geziyoruz ki. Eskiden 3 öğün yemek yiyoruz, şimdi bir öğün günde bir öğün yemek yiyorum, bir öğün. Ha, günde bir öğün yemek yiyorum. Artı gerisi düşünün. Yani hiç kimseye sorma gerek yok yani.
Beslenmenizden mi kıstınız artık?
Yok ki. Ben günde çalışıyorum 100 lira. Bakıyorum 100 lira ancak bana yetmiyor. Günde ancak o da yarım ekmek döner yiyebiliyorum. Gerisi yok.
%35 gazda zam varmış. Yani neye zam gelmedi ki? Her şeye zam geldi. Mesela ben dün ben Mudanya'dan geliyorum buraya. Öğrenci parası minibüse 2.75 veriyordum. Bugün hani 3.75 verdim. Yani öğrenci arasında. Yani her şeye zam geliyor. Yani insan artık bıktı. 2825 liraya aldığında asgari ücreti mazot 7 liraydı. İşte minibüs parası falan 2 liraydı. Ama şimdi artınca asgari ücret her şey artmaya başladı yani. Eskiden daha iyiydi yani asgari ücret keşke 2825 olsa da Zamlar geri çekilse yani.
Evet, evet, zamlar olmasın.
Her şey günlük günlük zam geliyor yani neye para yetiştireceğimizi bilemiyoruz ki. Ben günlük 10 lira harçlık alıyorum. Bunun zaten işte 3.75 şey olmuş. Minibüs parası olmuş. Bir gidiş ona veriyorum. Bir de geliş 8 lira. 2 liraya ben ne yiyebilirim ki yani? Yani hiçbir şey zam, yani her şey artık zam geldi. Bıktık gittik yani artık ya. Yani diyecek söz bulamıyorum ben artık.
2023'te oy kullanacak mısınız?
Ben 2023'te reşit olmadığım için henüz oy kullanamayacağım ama şöyle bir planım var benim. Sizin gibi 2023'e seçime yakın sokağa çıkıp hani parti vermek istemiyorum da o partiye oy kullanacak insanları teker teker tespit edip seçim günü bir odaya kapatmak istiyorum. Hani en azından ben oy kullanamayacaksam oy kaybettirmeyi düşünüyorum.
Ajan çıktı bu da.
Yani çok fazla yani ben sinirliyim yani o iktidara. Yani
Ne diyeyim bilemedim peki. Ben doğalgaz zammını soruyorum. Dün gece yarısı doğalgaza %35 zam geldi. Haberiniz var mıydı?
Evet oldu. Sabahleyin haberlerde duydum. Çok şaşırmadım. Her akşam benzine gelen zamdan sonra gece gelen zamlarına çok alıştık. Sadece ona gelmedi. Elektriğe de gelmiş. Toplu taşımaya da gelmiş. Biz zamlarla yaşamaya mı alıştık? Hepsi birden. Hele hele benzinin ki her gece kalkıyoruz. Bugün 25 kuruş, yarın 10 kuruş. Resmen insanlarla oyun oynuyorlar. Bunu adam gibi yapın, bir kere yapın, en azından bir daha dokunmayın. Biz artık bir sabah kalktığımız zaman bugün zam bir şey gelmediyse bayram sayacağız sanıyorum.
İnsanlara 2500 lira, 2600 lira emeklilere bu 2600 lira nasıl geçinir? Bizim çocuklarımız olmasa biz geçinemeyiz. Hepsi evli, hepsinden destek alıyoruz. Emekli aylıklarımız maalesef hala 2500'de kaldı. Ama ben 2500 lirayla 15 gün idare edemem. Çocuklarım olmasa açım.
Peki kimdir ekonominin böyle olmasının sorumlusu?
Bizi yönetenler. Onlar manda yoğurdu yesinler, hurma yesinler. Bize de dengeli beslenmeyi öğretsinler. Ama biz normalde koyun yoğurdunu, inek yoğurdunu bulamazken başımızda bizi yöneten utanmadan manda yoğurdundan bahsediyor.
Kestane balından.
Kestane balından bahsediyor. Bu resmen insanlarla oyun oynamak ya. Bu insanlarla resmen dalga geçmek. Veyahut da insanlar artık ne bileyim artık yarısı gitsin giden kalan sahalar bizimdir diyecekler sanıyorum. Evet maalesef Suriyeliler bile bizden daha şanslı. Allah'a şanslı. Ama artık yok, biz gidemeyiz, biz onlar gibi değiliz. Biz yapamayız. Ölürsek de ülkemizde ölelim diyoruz. Ben sık sık yurt dışına gidiyorum. Çocuklarım orada. Diyorlar ki işte orada da pahalılık var. Evet var. Elektriğinden sonra her şey iki misli oldu. Görüyorum çünkü sık gidiyorum. Ama onların aldığı aylıklar bunları ödeyebiliyor. Yani adam alıyorsa 10 milyar aylık, onun içerisinden 3 milyar faturaları çıkarıyorsa evet zorlanıyorlar. Ama bizim gibi aç kalmıyorlar. Bizimkiler yediğimiz gıdayı da elimizden aldılar. Bir yumurta 2,5 lira ablacığım.
Evet.
İster ye ister bak.
10 sefer yumurta fark etmiş abla.
2,5 lira.
10 sefer zam gelmiş yumurtaya.
Hayret bir şey, olacak şey değil bu.
10 sefer yumurtaya zam gelmiş.
Ben 60 yaşındayım, ben böyle bir şey görmedim. Onca partiler geldi gitti, yemin ederim böyle görmedim. Yapacak bir şeyimiz yok. Allah ıslah etsin. Ramazan'a bir gün kaldı. Marketlere gidiyorsunuz. Bir kahve aldım az önce.
Abi şu Sudan'da mı?
Ya 16 lira bir paket kahve, 100 gram kahve ya. Bir kahvemiz var ya.
20'ye çıkmış abla, 20-24.
Bu ne ya? Bu da şey, o üç harfli. Üç harfli marketlerde.
Aga Mehmet'e ne zaman kıyıyoruz?
Ben onlara üç harfli cinler diyorum. Onlara girdim. Oradan bir tane kahve aldım 16 lira.
Ne zaman döveceğiz?
Ya bu olmaz. Olmaz.
Peki abla, bazı insanlarımız çıkıyor diyor, böyle yaşıyoruz güllük gülistan.
Kıyalım aga.
Bu nasıl oluyor? Bunlar parayla mı yaşamıyorlar?
Yani onların başka yerden gelirleri vardır.
Bunlar
Veyahut da bu partiden bir destekleri vardır.
destekleri var tabii.
Yoksa asla ve asla hani olmaz böyle.
Destekleri.
Bizim dinimizde derler ki komşun açsa sen tok yatıyorsan sen İslam değilsin.
Evet. Değil, tabii ki değil.
Eğer bizi yönetenler manda yoğurdundan bilmem neden kestane balından bahsediyor da benim halkım acaba bir yumurtayı alabiliyor mu demiyorsa ben onların Müslümanlığına şüphe ederim.
Demek sonu.
Hele hele ki Kur'an-ı Kerim'i kaldırıp siyaset yapıyorsa küllüm şeyim onların Müslüman demem. Demem yani.
Benim bildiğim dini inanç insanın kalbindedir. Benim neye inandığım, ne yaptığım beni ilgilendirir. Bunu deşifre etmek zaten sadece oy toplamak için yapılan bir şey. İnsanlardan oy almanın en güzel yolu zaten dini duygularını, merhametini ortaya çıkararaktır. Böl parçala kazan hesabıdır. Bu adam böldü kazan, artık bitti zaten, bitti. Bana göre bunların sonu bu. Ama inşallah bu ülkeyi de tamamen bitirmezler. Ki bitti zaten, her şey dışarıdan geliyor. Pirincimiz dışarıdan, şekerimiz dışarıdan. Ne oldu bizim ya bu onca tarlalarımız, bahçelerimiz ne oldu? Hayvan bile oradan geliyor, çok özür dilerim. Anguslar geliyor, manguslar geliyor. Ne oldu ya bizim hayvanlarımıza, ne oldu? Sabahleyin ben radyoya mesaj çektim. Radyoda spiker o kadar güzel anlatıyor ki, Radyo 16'da. Bakın adını da veriyorum. İşte diyor bu diyor fırsatçıların yaptığı bir şey. Bir dakika dedim, mesaj attım. Hadi dedim yiyeceği marketler fırsatçılık yaptı. Elektrik, suyu, yolu, bunları da mı dedim fırsatçılar yaptı? Bunu devlet yapmadı mı? Niye bunu gündeme getirmiyor?
Akaryakıt.
Akaryakıtı kim yaptı?
Doğalgaz.
Yani. Oğlum dalga geçiyor geçen gün. Ne yapacaksın yemekleri, patates kızartacağım derim. <laughs> Oğlum öyle. Anne sen köşeyi dönmüşsün. Neden yağ almışsın? Yuh dedim, yağ yok muydu evde? Ama eksik ama fazla alıyoruz ama alamayan da var. Biz destek görüyoruz, destek göremeyen de var. Bu yönetim yönetim değil. Böyle bir ülke yönetilmez. Bunu kim gelse çok daha iyi yönetir. Keşke bırakıp gitseler. Keşke bırakıp gitseler.
Halka bırakın, halka ama.
Teşekkür ederim.
Doğalgaz zammını soruyorum. %35 zam geldi dün gece doğalgaza. Haberiniz var mıydı?
Allah razı olmasın. Her yerde zam geliyor. Sadece doğalgaza mı? Elektriğe, mazota, her şeye zam geliyor.
Şeker, akaryakıt, et.
Yağa, her şeye. Bu insanlar ne yiyecek, ne içecek, nasıl yürüyecek? Zaten insanlar kontak kapatsaydı bu zamlar inerdi. Kimse kontak kapatmıyor. Daha çok mazot alıyoruz, daha çok doğal gaz yakıyoruz. Bana gelmiş, ben tek başıma yaşıyorum. 1 milyar 71 milyon para gelmiş. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir...
Peki bu zamların sorumlusu kimdir?
Ya sorumlusu kimdir? Sorumlusu herkes biliyor kimdir. Sorumlusu yani vatandaş olacak hali değil. Sorumlusu belli. Yani insanlara yazık, günahtır. Ramazan ayıdır. Kimi ekmek evine götüremiyor. Bugün 20 kişi beni aramış ya. Erzak yapıyor, yapan dostunuz varsa bize evimize erzak göndersin.
Bugün Süleyman Soylu bugün dedi ki Libya tarihin en kötü ekonomik krizini yaşıyor. Bebekleri için bebek bezi ve mama yardımı yapacağız Libya'ya dedi.
Yine yardım ediyoruz. Herkese ediyoruz. Sadece Libya'ya değil ki. İçimizdeki açları unutmuşuz. Hep dışarıya yardım ediyoruz.
Bizim bezler 120 lirayken mi yardım yapacağız acaba onlara?
Yani bu insanlar aç. Bu insanlar çocuğuna bez bile alamıyor. Bezi bırak bir tarafa. Evine erzak alamıyor. Ramazandır ya. El iman, el vicdan yani.
Biraz vicdanlı olsunlar insanlar ya. Baştakiler. Yazık günahtır. Bugün vallahi billahi 4-5 kişi aramış beni ya. Erzak yapan dostum varsa bize yardımcı olsun. Yazık günah değil mi bu insanlara? Türkiye'de yaşıyoruz. İçimizdeki açlığa bakalım. Başka türlü dışarıdan gelenlere değil. Suriyeli'ye maaş bağlıyorsun, ona bağlıyorsun, ona bağlıyorsun. Sen önce kendi acına baksana.
Yani çeyiz yardımı yapmıştı Suriyelilere. Biliyor musunuz? Haberiniz var mıydı? 8 tır çeyiz yardımı yapmıştı.
Ya her şey yaparlar. Sadece şey değil, gitsinler memleketlerine ya, bu memleket güzelim Türkiye'yi mahvettiler la.
Yakında bayramda gidecekler, bayram tatiline.
Bayram tatilinde gidecek.
Neyse kolay gelsin.
Teşekkür.
Alt üstüne güncelleme gelmiş galiba. Herkes çok iyi konuşuyor bugün.
Vallahi bütün yaşlarda bir değişiklik, çok mutluyuz bu durumda.
Öyle mi oldu?
7.1 güncellemesi gelmiş bunda da.
O riskten biz çok korkuyorduk böyle gençler olarak. Ben çok mutluyum şahsen.